Sana uzak kentlerden birinde zamanın bir yerinde Seni ve senli günleri anımsattı akşam güneşi Onca zamanın üstünde eskimeyen bir düşüncesin şimdi İnsan her gün anımsar mı aynı gözleri seni seviyordum ve senin haberin yoktu. Saçlarını izliyordum uzaktan. Kulağının arkasına düşüşü ve burnun herkesten başkaydı işte. Güldüğün zaman yukarıya bakardın. Yukarı kalkan başın ve gülen gözlerin vardı. Ne güzeldiler. Sen bilmiyordun. Ben seni seviyordum. Kalbime sığmıyordu aklımdan geçenler. Duvarlara, vitrin camlarına, kaldırımlara çarpıyordu. Geri dönüyordu, çoğalarak. Senin sesini duyduğum masalarda erteliyordum her şeyi. Her şeyi erteleyişim oluyordun. Kalp ağrısı oluyordun. Birlikte soluduğumuz sokak isimleri oluyordun. Mevsimler değişiyor ve büyüyorduk. Dönemeçler geçiriyor. Köprüler göz alıyorduk ve bazen tekin olmayan suların üzerinden atlıyorduk cesurduk ufuk çizgisi maviydi gün batımı hep turuncu ve kırmızıydı bütün karanfiller ben seni seviyordum sen bilmiyordun sevinçlerim oluyordu ara sıra sen hiç bilmiyordun. Sonra herhangi biri oldun. Bütün sevinçlerin bittikten sonra yağmurlar yağdı. Serin Haziran akşamları. Derken bir gün uzaktan gördüm seni. Saçların bana inat, başın her şeye meydan okuyarak. İşte yine aynı kalbimi acıttı her zamanki gibi. değiştik sanıyordum ve sen yine bilmiyordun. Şimdi bunları anlatsa sana birileri kim bilir ya da boş ver bilmeyin.